Sera örtülerinin uzun süre problemsiz kullanılabilmesi ve verim alınabilmesi için sera konstrüksiyonunun bakımlı, pürüzsüz, paslı olmamasına özen gösterilmelidir. Paslı metal konstrüksiyonlar temas ettiği polietilen örtüde oksidasyona sebep olmakta ve bu kısımlardan erken bozulmaya, deformasyonlara sebep olmaktadır. Paslı metal konstrüksiyonun sera örtüsüne teması neticesinde oluşabilecek hasarlara karşı bu bölgelerin opak beyaz boya ile boyanması, bu kısımlarının güneşten gelen ışınlarla aşırı ısınmasının engellenmesi gerekmektedir. Sera örtülerinin erken yaşlanmasına sebep olan en büyük etkenlerden bir tanesi sera yetiştiriciliği için kullanılan zirai kimyasallardır. Bu kimyasalların içeriğinde bulunan kükürt, klor, demir, brom, fosfor ve halojen elementler sera örtüsünün güneşe karşı koruyuculuğunu sağlayan UV stabilizatör katkısının etkinliğini yok eder. Dolayısıyla kısa süre sonra zirai kimyasallara maruz kalan sera örtüleri deforme olur ve hasar alır. Sera örtülerinde erken yaşlanmanın en sık görüldüğü yer seraların oluk kenarlarıdır. Oluk kenarlarında meydana gelen yırtılmaların en büyük sebebi gergin çekilmesi, sera örtüsü üzerine uygulanan gölge tozudur. Gölge tozunun içerisindeki aktif mineraller oksitlenmeye ve ısı veren reaksiyonlara sebep olur. Bunun sonucunda oluk kenarlarında plastik sera örtüsü erken yaşlanmaya maruz kalır.